Öleceksin. Ne yapıyorsun ya Makbule, ne koydun kafama?
Uyku takkesi Burhan Bey, tığla işledim sizin için. Evlendiğimizde böyle gece yatarken takarsınız kafanız üşümesin diye.
Am, şu anda çok çirkin olabilirim, bakacağım. Ne diyorsun dayı, ne yapıyorsun? Böyle yani bütün fantezin bu mu Allah aşkına senin uyku takkesi?
Anlamadım ki.
Ya evlilikten başka düşünecek konun yok mu senin? Hep evlilik ya Makbule. Ne bileyim başka hobileri öğrensen, makrame falan çalışsan.
Gelecekteki evimiz için böyle.
Bu dikiş makinesi nereden çıktı?
Her genç kızın rüyası.
Dediğim gibi Makbule, senin fantezilerin, hayallerin ve rüyaların çok renksiz.
Ya siz eğleneceğiz diye heyecanlanmıyor musunuz?
Heyecanlanmaz mıyım canım? Şu anda panik ve dehşet yaşıyorum fazlasıyla.
Ya yazık bak.
Ya yapma diyorum. Makbule, sevmiyorum ben böyle çocuksu hareketleri.
Ya.
Niye ama? Dur kız yap. Ah, Tahsin Bey amca buyurun, beni çağırmışsınız.
İyi ki geldin Burhan. Bak böyle kızım, sen bana bir kahve yap getir hadi.
Baş üstüne dayıcığım, baş üstüne.
Şimdi bildiğin gibi Burhancığım, bizim dükkandan ve kiralardan başka bir gelirimiz yok. Bu arada Aslı Cem'den ayrılıyor. Bu bakımdan bütçede, bizim bütçede.
Aa, hoş geldin Burhan.
Aa, hoş bulduk.
Ben meditasyona başlıyorum biliyor musun?
Aa.
Ya Şahika tavsiye etti. Bu işi Hindistan'da öğrenmiş bir kadın varmış. Onun seminerine gidiyorum şimdi.
Ah, bu Şahika. Elinde on marifet bilmediği konu yok. Çok tatlı, çok enteresan, çok ilginç birisi. Bu şey var ya, bir yeni açılan alışveriş merkezi. Onun mal sahibi de bunlarmış. Hem de %100, hem de ortaksız.
Ya biz de çok seviyoruz Şahika'yı, biz de. <laughs>
Şimdi Burhancığım, konumuz bizim bütçe açığı. Bu arada senden yıllardır istemediğimiz bazı fedakarlıkları.
Tahsin.
Efendim?
Geç kalıyor Burhan Bey işine. Saadettin Bey bugünlerde pek sinirliymiş. Onun için çocuğu işinden alıkoyma.
Niye?
Çünkü hadi yavrum sen işine geç kalma. Hayırlı işler sana.
Tamam İfot, görüşürük o zaman. Yalnız şu Cem konusunu da... Ya gitsin evinde kalsın.
Niye bende kalıyor? Ziyan oluyor o çocuk. Ben o minicik deveye gerçekten bakamıyorum. Onun ailesine deyin ki hani tavsiyede bulun, ısrar edin. Gerekirse tehdit edin ya da kafasını yarın ama gitsin bu çocuk.
Ay! Ay o benim damadım değil ki ayol. Değil. Niye? Ne alakası var yani? Benim kızım dul ayol.
Hadi İfot, görüşürük. Hare Krishna sana. Moralin biraz düzel.
Lafı niye ağzıma tıkıyorsun yahu?
Sen kirayı mı arttırmayı düşünüyorsun?
Evet.
Olmaz efendim, sakın ha. Ayıp olur ayol. Müstakbel damadımız bu çocuk. Daha yeni sözlendiler. Bir sürü masraf yapacak. Hiç kira artırılır mı Tahsin?
Ya ucuza otluyor bu uyanık.
Olmaz öyle şey. Sakın ha öyle bir şey yapma. Hadi ben meditasyona gidiyorum.
Allah. Allah akıl fikir versin. Sanki ben senden gizli Burhan'ı yakalayıp bunları söylemeyeceğim. Ha!